Yiyor muyuz anne?
Yiyeceğiz yavrum. Ein Moment bitte. Görüyorsun, hazırlıyorum.
Yumurta yok mu Ulviye?
Hayır efendim, yok. Öyle her gün yumurta yenmez. Buyurun bunlar.
Kolesterolün yükselir baba.
Karışma sen. Doktor kesildiniz başıma.
Ben bu apartman hayatından bıktım Davut, söyleyeyim. Fenalık geldi, yapamayacağım.
Ne yapacağız hanım?
Çıkalım bir müstakil eve Davut.
Ha, müstakil mi?
Annem villa istiyor baba.
Duyduk. Çok pahalı Ulviye. Kaç mark öyle bir ev biliyor musun?
Bilmiyorum ama ben boğulmak üzereyim bu apartmanda Davut. Ne biçim insanlar, ne saygısız şeyler.
Vah anneciğim vah. Duydun mu baba?
Konuşuyoruz Dumkov. Duyduk.
Duydun mu anne?
Dumkov yok Davut. Bıktım, vallahi bıktım. Sabri Bey'in fasıl heyetleri, Cemil Bey'in komando çıkartmaları, Yavuz Bey'in ağzı bozuk eseri.
Aa baba sen o kadını gördün mü? Sarı sarı saçları var. Öyle göğüsleri var.
Püh, sapık. Nasıl konuşuyorsun sen öyle el alemin kadınları hakkında?
Hadi buyurun. Halis, buyur yavrum.
Geldim anne.
Bırak o iti elinden.
O it değil baba.
Söyleme şöyle Davut. Ne diyorsun şimdi? Bu daireyi satsak.
Hayal Ulviye bunun parasıyla.
En iyisi biz yine Almanya'ya gidelim baba.
Allah Allah. Ne varmış Almanya'da?
Ne güzel. Dileği de götürürüz. Adem asılmaz kıza. Öyle bahçe içinde.
O senin Adem abin. Terbiyeli konuş.
Hı? Cafer Efendi aç Halis.
Kırmazsam o Adem'in ağzını burnunu. Hadi bakalım.
Terbiyeli konuş dedim. Şimdi ben kıracağım senin ağzını burnunu.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler Cafer amca. Ekmeğimiz. Getirdin mi kuponları da?
Getirdik tertip, buyur. Bu çalar saatli radyonuz. Bu da pazar arabanız. Basket topu da var.
Teşekkür ederiz. Annemler duymasın. Sevgilime düdüklü tencere alacağım. Biriktiriyorum.
Duymasın da tertip. Şikayet var senden biraz.
Oğlum penguen.
Ha o.
Ne diyor?
Ne diyecek aslanım? Ayıp değil mi böyle şeyler?
Asılmasın o da benim sevgilime.
Senin sevgiline kimsenin asıldığı yok tertip. Laf çıkartmayın bak, söylerim babana.
Söyle ne olur.
Bilmem artık. O kadar söylüyorum.
Na aber Dick, du hast ja schon viel gegessen. Es schlaf bisschen. Ah,
Guten Morgen anne.
ah, guten Morgen yavrum. Ne güzel taranmış, süslenmişsin. Dişlerini de fırçaladın mı?
Gıcır gıcır anne.
Hı hı. Ne var bugün hayrola, özel mi?
Özel.
Ah, tabii yavrum, istemiyorsan söylemek zorunda değilsin.
Gizli bir şey yok anne. Dilek'le buluşacağız da öpüşürüz falan.
Aferin, temiz olmak lazım. Nasıl öpüşmek?
Öyle anne. Sen nasıl babamla öpüşüyorsun öyle tatlı tatlı.
Ama biz evliyiz yavrum.
Ben de evleneceğim anne. Ne güzel bak Bilge de nişanlandı.
Günaydın.
Günaydın canım.
Bize böyle canım diyen yok işte.
Ne anlatıyor bu yine sabah sabah?
Bilge'nin nişanından etkilenmiş de.
Biz de nişanlanalım diyoruz baba. Hakkımız değil mi?
Kiminle?
Dilek'le.
Olmaz. O kız olmaz. Başka birini bulacağım ben sana.
Neden olmuyormuş?
Olmaz dedim, olmaz. O kadar.
Dinle biraz ama çocuğu Davut.
Ne dinleyeceğim? Hep aynı sapık sapık konuşmalar. Okudun mu sana verdiğim kitabı?
Okuduk.
Al. Bir Türk çocuğu tarihine öyle omuz silkmez.
Ne kitabıymış o?
Kosova Meydan Muharebesi.
Aha. Cafer Efendi.
Ben bakarım. Geç kaldı.
Hoş bulduk Tertip.
Aa, hoş geldin tertip.
Bunları Cafer abi size gönderdi.
Ah, yine mi geldin Galip? Oh, sen iyi alıştın.
Gelsin Ulviye, garip çocuk.
Aha, çok garip. Derhal çıkar orada ayakkabılarını.
Derhal yenge.
Ha öyle. Annem pislikten hoşlanmaz.
Gel bakayım hayırsız.
Geldim amca.
Karnın aç mı?
Yemedim bir şey.
Geç otur.
Otur. Servis getireyim.
Ben alırım yenge.
Hayır, nein, nein, sen hiçbir şeye sürmeyeceksin elini, sakın otur.
Hadi otur otur. Okudun mu Çaldıran Meydan Muharebesi'ni hayırsız?
Okudum amca.
Nasıl?
Atlama tertip. Annem çok kızar.
Öyle güzel ki gözlerim yaşardı.
Aferin. Ben de okur okur ağlarım.
Atıyor baba. Okumadı.
Okumadın mı?
Vallahi okudum amca.
Yemin etme. Anlat bakayım biraz.
Şimdi bizim aslanlar atlarıyla böyle dıgıdık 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 böyle geliyorlar.
Atıyor baba dıgıdık dıgıdık.
Al. Dinliyorum. Dıkıdık dıkıdık nereden geliyorlar?
Şeyden amca, dıgıdık dıgıdık Amasya'dan.
He? Amasya mı? Puh, senin kalıbına.
Puh okumuş. Demedim mi dıgıdık dıgıdık atıyor baba.
Hadi bakalım. Prozit.
Prozit.
Dilek nasıl annemin yemekleri?
Söyledim ya tertip harika. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Dilek. Yemene bak. Yumuşak yumuşak.
Yengem bir yemek yapar.
Halt! Sana sorun olmadı. Önüne bak, yemeğini ye.
Amca bak nasıl konuşuyor benimle.
Güzel konuş büyüklerinle.
Halis, pazartesi günü Münih'tesin ha? Anlat biraz.
Ne yapacaktım anne?
Sen ne yapacağını bilmiyor musun oğlum?
Kaybolur amca.
Nein efendim. Neden kaybolsun benim oğlum? Havaalanında anneannesi karşılayacak onu.
Kızlar falan da gelecek Dilek, sarışın sarışın. Çiçek getirecekler bana.
Oh.
Dans edeceğim bunlarla öyle yumuşak yumuşak.
Ha.
Amca bak ne diyor.
Al. Şikayet yok. Sen başladın mı yine sapık sapık konuşmalara? Buna bira içirme Ulviye.
Nein Davut, sapık yok, aklı başında. Dans da edecek, oynayacak da tabii benim oğlum. Galip, çok ayıp. Şikayet yapılmaz öyle amcalara.
Duydun mu yengeni Dumkov?
Duydum amca.
Kıskanıyor beni baba. Tabii ben gidiyorum şimdi. Orada yanımda yüzlerce kız yumuşak yumuşak.
<clears throat> Dilek biraz daha patates yer misin?
Teşekkür ederim.
Ye Dilekçiğim, afiyet olsun tatlı tatlı. Şimdi polka da yaparız seninle öyle.
Amca.
Kes sesini. 7 kere 9.
7 kere 9 mu amca?
Salak baba salak. İstanbul'un fethini de bilmiyor bu.
1071 amca.
Puh, puh.
Nerede kaldı bu çocuk?
Geliyor Davut, abadiyi kestiriyor.
Oo, bu böyle Allah'ın günü köpek dolaştırarak vakit mi geçirecek?
Geçirsin ama Davut, bak ne efendi oldu. Herkes takdir ediyor. Kurs hocaları da bırakın ne isterse onu yapsın diyorlar.
Yahu Ulviye, öyle kitaba bakarak çocuk büyütülmez. Ne olsa telefon açıp psikoloğuyla konuşuyorsun.
Evet Davut, her zaman arayabilirsiniz diyor kadın sağ olsun.
Bu işler öyle telefonla yürümez Ulviye, saçmalama. Başıboş bırakırsak serseri olur bu çocuk.
Bilimsel olarak öyle söylemiyor ama danışmanlar Davut.
Hadi ya, ne bilir elin gavuru senin çocuğunu. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Nein Davut, gavur yok. Çok ayıp. Söyleme öyle.
Sözün gelişi hanım. Bırak şu danışmanları, uyum psikologlarını filan. Öyle devamlı danışılmaz, batıracaksın bizi.
Olmaz ama Davut, bu bilimsel tedaviyi birlikte başlattık. Şimdi reddedemezsin. Bırakamazsın beni yarı yolda.
Bir faydasını görmedik Ulviye, kabul et. Serseri olur bu böyle giderse.
Nein Davut, tersine. Faydasını da görüyoruz işte.
Bırak sen onu benim elime, çalıştırayım şöyle eşek gibi, gör o zaman faydasını. Yorulması lazım bunun Ulviye, fazla enerjisi var.
Olmaz. IQ'su de fazla ama Davut.
Yahu hanım bizim memlekette öyle zeka fazlasıyla serbestlikle filan yürümez bu işler. Boş bırakmayacaksın adamı. Takacaksın yuları boynuna, devamlı meşgul olacak.
Hı hı. Aha geldi.
Gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim.
Yaptı mı kakasını?
Yaptı anneciğim. Öyle güzel güzel temizledim, çöpe attım.
Aferin, şimdi ben de bir güzel ayaklarını silerim.
Niye aldın o iti kucağına?
İt değil o baba.
Neyse neyse, şimdi tartışmayalım.
İşe mi gidiyorsun baba?
Işe.
Yazık yazık. Acıyorum vallahi. Çok yoruluyorsun babacığım.
Çok düşünüyorsun da babanı. Kime çalışıyor baban?
Yazık baba. Böyle olmaz ki. Bakışlarını da hiç beğenmiyorum senin. Çalışma biraz, dinlen. Hayat bu değil. Balık tut, müzik dinle. Senin de uyum kursuna ihtiyacın var.
Ha? Ne dedin?
Ah, fena bir şey söylemedi ama şimdi çocuk.
Daha ne söyleyecek Ulviye? Alırım şimdi seni ayağımın altına. Sen fazla oldun.
Nein Davut.
Kızıyorsun ama doğru söylüyorum baba.
Bak hala konuşuyor edepsiz edepsiz.
Edepsizlik yok bunda baba. Senin annenle de uyumun iyi değil. Gidin bir danışmana. Vallahi Almanya'da çiftler böyle yapıyor.
Yengemler bugün de mi sinemaya gittiler amca?
Her gün bir yere gidiyorlar. Yengene de bahane çıktı.
Gönderme amca, çalışsın. Bak biz nasıl çalışıyoruz.
İşine bak işine. Karışma sen öyle şeylere.
Bakıyorum amca.
Nereye bakıyorsun Dumkov?
Dilek manavdan bir şeyler alıyor amca.
Al, çevir başını. 6 kere 8.
48 amca.
Aferin.
Ezberledik amca. Dilek mandalina alıyor.
Hasbinallah. Sana ne ulan? Ne alırsa alır.
Penguen asılıyor amca.
Al. Duymayacağım bir daha o lafı. Kaç yılında yapıldı Malazgirt Meydan Muharebesi?
Malazgirt. 1453 amca.
Höst, eşek. O İstanbul'un fethi.
Ha, yengemler geldi.
Geldiyse geldi. Otur.
Oh be tertip. İyi ki geldin şuraya.
Ne İskender'di ama.
Öldüm be tertip.
Ben buraya her gün geleyim, babam bize her gün ısmarlar tertip.
Gel be tertip. Kızları anlatıyordun.
Yavaş, babam duymasın.
Duymaz, işi var.
Çok kolay tertip. Bak şimdi. Arkadaşlık mı yapmak istiyorsun?
Yapamıyoruz ki, kaçıyorlar.
Öyle ayı gibi yaklaşırsan tabii kaçar kızlar. Öyle yumuşak yumuşak. Uyum kursunda her şeyi öğrettiler bize.
Biz ne yapacağız?
Kolay. Bak şimdi. Sen kız mısın?
Hı, kızma.
Rol icabı tertip.
Ha.
Geliyorum yanına.
Gel.
Merhaba, nasılsın tatlım? İyiyim hayatım, sen nasılsın desene.
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Halt! Ne oluyor öyle be? Hayatım tatlım, sapık mısınız?
Sapıklık değil baba. Şey gösteriyordum tertibe.
Ne gösteriyordun?
Kızlarla tanışma öyle yumuşak yumuşak.
Halt! Dağıtırım beyninizi ikinizin de.
O gösteriyor amca.
O istedi vallahi baba.
Kes! Şikayet yok. Uyum kursu açmadık burada. Aşk tellallığı da yapmıyoruz. Çalışacaksanız adam gibi çalışın.
Çalışıyoruz amca.
Kes! Cevap verme, çarparım.
Oo baba, ben bu şartlar altında çalışamam burada.
Aa, Davut yatıyor musun?
Yorgunum hanım.
Hadi baba giyin, gitmiyor muyuz?
Of! Nereden çıkardın şu işi be Ulviye?
Oratorya dinleyeceğiz Davut, ne güzel. Hadi üşenme.
O Rotoryo'da neymiş?
Kızlar var ya baba, öyle parmaklarının üstünde dans ediyorlar, öyle yumuşak yumuşak.
Senin aklın kızlarda.
Nein yavrum, öyle değil. Opera bu. Koro var, solistler, senfonik orkestra.
Oo, hani baleydi anne? Ben de gitmem o zaman.
Aa, olur mu yavrum, para verdik, önceden biletlerimizi aldık.
Ya Ulviye, mecbur muyuz her hafta bir etkinlik? Fenalık geldi, alma şu biletleri. Bir hafta sonunda uzatalım şöyle ayaklarımızı, kafamızı dinleyelim.
Oğlumuz için yapacaksın bu fedakarlıkları Davut. Danışmanımız ne dedi?
Yahu boş ver o danışmanı Ulviye, bir şeyden anladığı yok.
Her şeyden anlıyor Davut, öyle deme. Ayrıca opera, bale, tiyatro herkese lazım.
Bana lazım değil bu yaştan sonra. Göreceğimizi gördük, alacağımızı aldık.
Bana bale lazım baba.
Herkese hepsi lazım yavrum. Sanat bu.
Bana bale lazım. Hah, tertip geldi.
Geldi hayırsız.
Geç mi kaldık tertip?
Alt! Önce bir merhaba de Dumkov.
Merhaba. Bana da bilet almışsın yenge, öpeyim.
Hah öyle işte, aferin. Yengen seni nasıl düşünüyor bak.
Her zaman öperim amca, sağ olsun. Seni de öpeyim.
Berhudar ol. Gel ben de seni öpeyim. Bu ne koku?
Lahmacun mu yedin yine tertip?
İğrenç. Derhal git elini yüzünü yıka.
Yürü tertip.
Aa, kravat da takmamış. Olmaz.
Takar benim kravatlardan bir tane.
Hı hı.
Takarım amca. Kızlar güzel miymiş tertip?
Kızlar yok tertip. Boşuna heveslenme. Operaya gidiyormuşuz.
Ha?
Vallahi öyle. Aa!
Al! Alırma öyle eşek gibi.